Şeyin başlangıç noktası senin kendinle olan iletişim. Her şeyin başlangıç noktası. Aslında yolculuğun başladığı nokta burası. Kendini bilmek. Ve aslında yolculuğun bitiş noktası da orası. Yine kendini bilmek. Tüm o ünlü düşünürler, büyük liderler hepsi bunu diyor zaten. Önce kendinden başla. Sen değişince talihin de değişir. Dünyayı değiştirmek istiyorsan ilk önce kendinden başla. Peki nasıl yapacağız bunu? Arkadaşlar aslında birçoğumuzun kendisine baktığı ayna buğulu gibidir. Biz başka insanların harika yönlerini çok rahat görebiliriz. Takdir ederiz o insanları. Ama iş kendimize geldiğinde o kendimize baktığımız ayna acaba ne kadar gerçeği gösteriyor? Kendinizi ne kadar takdir edebiliyorsunuz? Arkadaşlar ilk yapmanız gereken şey kendi o harika yanlarınızı görebilmenizdir. Mesela bunu nasıl yapacaksınız? Kendinize karşı nasıl objektif olabilirsiniz? Yani mesela her gece yatarken o gün yaptığınız harika şeylerden dolayı kendinizi takdir edebilirsiniz. Bu sizin kendinize karşı daha objektif olmanızı, o kendi harika yanlarınızı, o harika potansiyelinizi görmenize yardımcı olabilir. Kendinizle iletişiminizde, başka insanlarla olan iletişiminizde de birisi mesela size teşekkür ettiğinde genelde şöyle yaparız. Sümeyye, sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Peki, biri sana teşekkür ettiğinde, mesela birine bir şey yaptığında, sana teşekkür geldiğinde ne yapıyorsun?
Genel olarak ben de teşekkür ediyorum yani o güzel söz için.
Peki, ya da bir güzel bir takdir sözü geldiğinde, aa işte ne güzel kazak, bugün çok şık giyinmişsin falan.
Yani daha iyisi senin olsun diyebilirim.
<laughs> Harika güzel sözler bunlar.
<laughs>
Genelde ise ne yazık ki bir dil alışkanlığımız var. Bu aynı zamanda düşünce ve duygu alışkanlığı bizim için. Mesela birine bir iyilik yaptığımızda teşekkür geldiğinde ya işte estağfurullah ya da rica ederim ne önemi var? Ya işte büyütüyorsun, abartıyorsun falan gibi sözler kullanıyoruz. Aslında bu bizim kendimize baktığımız aynanın daha da buğulanmasına neden oluyor. İşte bunu diyeceğim. Sonuçta mesela kendinize o altın puanlar verin. Birinden size teşekkür geldiğinde rica nereden geliyor biliyor musun? Rica Arapça ricu kelimesinden geliyor. Yani geri çevirmek. Ya da estağfurullah. Bak o şeyi geri çeviriyorsun. Geri çevirme. Mesela güzel bir söz geldi, bunu kabul et. Yani bir şey değil, ne yaptım ki diyeceğine. Aa harika, çok teşekkür ederim. Beğenmene çok sevindim. Gibi birçok kavram, birçok sözcük kullanılabilir. İlk bir hafta zorlanacağınızın garantisini verebilirim. <laughs> Çünkü ortada 20-25 yıllık bir dil alışkanlığı var. O alışkanlığı değiştirmek kolay değil ama lütfen deneyin. Lütfen deneyin. Kendinize olan bakış açınızın önemli miktarda değiştiğini göreceksiniz. Yani kendinizle olan iletişiminizin.
Bir soru daha geldi. Kendimizi aşırı beğenmek ile özgüven arasındaki farkı nasıl anlarız?
Kendimizi aşırı derecede beğenmek.
ile özgüven arasındaki fark.
Evet. Evet.
Toplumumuzda bazı kavramların karıştırıldığına inanıyorum. Bizim kafamız çok net değil. Mesela bize hep dediler ki küçükken, aman oğlum, aman kızım, kibir en büyük günah. Sakın kibirlenme. Doğrudur. Yani evet, kibirli insanı kimse sevmez. Ama bu sefer alçak gönüllü olmaya çalıştık. Ama diğer taraftan alçak gönüllü olduğumuz zaman kendi gerçek benimizin toplum tarafından ne kadar fark edildiğinden de şüphe ettik. Ya da her karşınızdaki her insan siz alçak gönüllü, tevazu sahibi bir şekilde, yani tevazu gösterdiğinizde acaba anlıyorlar mı karşıdaki insanlar? Bir de kendi gerçeklerini bilmek var. Yani kibir, tevazu ve kendi gerçeklerini bilmek. Ben bu üç kavramın karıştırıldığını düşünüyorum. Tam olarak kafamızda oluşmadığını düşünüyorum. Yani aşırı derecede kendini beğenmek kavramını sormuş. Yani onu sormuş arkadaşım. O aşırı derecedeki sıfatı bilmiyorum, o kibire girer mi? <laughs> Onu nasıl değerlendirmeliyim? Yani değerlendirmek gerekir. Ama kendi gerçeklerini bilmek demek aslında kendi gerçek potansiyelinin de farkında olmak demek. Bir noktada, bir noktaya kadar. Hangi alanlarda iyi olduğunu bilmek demek. Ve o iyi olduğun yanlarından dolayı kendine saygı göstermen demek. Ben böyle anlıyorum bunu. Ve tabii ki bunun ben dediğim gibi hayatımda çok sevdiğim üniversite öğrencisi var. Bunun bilincinde olduğunda bir öğrencinin, genç bir insanın bunun özgüvenine daha fazla olumlu etki yaptığını gördüm. Hani araştırmacılar bu konuda ne diyorlar bilmiyorum. Bu benim kendi gözlemim. Bilmiyorum soruya cevap oldu mu? Bu konuda ben saatlerce konuşabilirim ama bana ayrılan süre sadece 45 dakika olduğu için <laughs> gevezlik yapmak da istemiyorum.
Bence yeterli bir cevap olmuştur. Çok haklısınız.
Peki, devam edelim.
Tabii devam edelim.
Şimdi dedik ki kendinizi takdir edin. Başka insanlarla iletişim kurarken o insanları takdir etmeye de özen gösterin. Takdir. Şimdi arkadaşlar şu ekranda görmüş olduğunuz kişi son Alman Kayseri 2. Wilhelm. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Vahdettin'in Malta'ya sürülmesi gibi 2. Wilhelm de Hollanda'da bir şatoya sürülmüş. Ve tabii devrik bir imparator. O yıllarda bir tane küçük bir çocuk, 7 yaşlarında küçük bir çocuk Almanya'dan 2. Wilhelm'e bir mektup yazmış. İşte mektupta şöyle, işte Sayın İmparatorum, başınıza gelenleri hak etmiyorsunuz. İşte siz şöyle harika bir liderdiniz, şöyle harika bir imparatordunuz. Saymış saymış çocuk anlatmış, ardından da demiş ki siz halen daha biz Alman halkının gönlündeki imparatorsunuz. Arkadaşlar imparator, yani devrik imparator mektubu gözyaşları içerisinde defalarca okumuş. Ardından da yardımcısını çağırmış ve demiş ki bu çocuğa bir tren bileti gönderin. Ben onunla bir akşam yemeği yemek istiyorum. Onu şatomda ağırlamak istiyorum. Evet, gerçekten o tren bileti göndermiş. Bu arada çocuğun babası savaşta öldüğü için dul annesiyle beraber gitmiş yemeğe. İmparator onu krallar gibi ağırlamış onları. Evet arkadaşlar, takdir edilmek insan doğasının en derin özlemidir.
Bir insanı etkili bir şekilde takdir ettiğinizde onun ruhuna temas edersiniz. Bir Alman imparatoru bile olsanız takdir edilmeye ihtiyacınız vardır başka insanlar tarafından. Evet. O yüzden takdir herkesin hoşuna gider. Yani ilişkilerinizde, insanlarla kurduğunuz iletişimlerde insanları takdir edebilirsiniz. Bu arada hikayenin sonunu soruyorsanız Türk filmi gibi. Evet, imparator o çocuğun annesiyle evleniyor hikayenin sonunda. Bunu da söyleyeyim. Yani böyle bir şey de var. <laughs> Yani her hikaye sonuçta Türk filmi gibi mutlu sonla bitmeyebilir ama her başarı hikayesinin içerisinde mutlaka o harika takdir sözcükleri vardır arkadaşlar. Mutlaka vardır. Devam edelim. Üç tipi vardır takdirin. Bir, yaptığın şeyi sahip olduğun şeyi takdir etmek. Mesela Sümeyye ne kadar güzel bir kazak. Kazan çok güzel. Bu açıkçası birinci seviye takdir. Sahip olunan şeye yönelik yapılan takdir. Yani çok fazla etkili bir takdir değil. Yaptığı şeyi takdir etmek. Yapılan şey. İşte Sümeyye ne kadar güzel bir kazak giymişsin bugün. Çok şıksın. Çok şık görünüyorsun. Şimdi bu yapılan şeyi takdir etmek. Bu güzel bir takdirdir. En azından birinci seviye ama asıl insan ruhuna temas eden ise üçüncü seviye takdirdir. O da direkt özü takdir. Sümeyye ne kadar şık giyinmişsin. Sen var ya estetik, göz zevki harika bir insansın. Sümeyye aynanın karşısına geçtiğinde güzel bir kazak giydiğini görür. O gün çok şık olduğunu da görür ama estetik göz zevkinin harika bir insan olduğunu göremez. İşte bunu insanlara siz söylediğinizde o insanın ruhuna temas etmiş gibi olursunuz. Yani insanlarla kurduğunuz iletişimlerde işinizi en harika şekilde yapacaksınız elbette. Ama hani başarının içerisinde o iletişimin payı çok yüksek ya. Bu da takdirde o iletişimin sırlarından bir tanesi. Arkadaşlar hepimizin böyle zor durumlarda kaldığımızda hissettiğimiz hep aynı duygu vardır. Mesela zor bir durumla karşılaştığında hep aynı duyguyu hissedersin. Ve o duyguyu yönetmek o ilk anda oldukça zordur. O an. Ve biliyor musunuz? İşte aslında asıl kaderimizi belirleyen etkenlerden bir tanesi ya da iletişimimizin yönüne karar veren o duygu. Neden? İşte mesela Amerikan nüfusunun %2'si en az bir defa hapse girip çıkmıştır. Mesela ülkemizde kader kurbanı ya da kader mahkumu diye bir deyim vardır. Bir anlık öfkeye kapılması nedeniyle bir suç işleyen ve hapishaneye giren, cezaevine giren insanlar değil mi? Hep bakın işte bu o duygunun etkisinde olan şeyler. Ya da harika bir hayatınız olabilir. İnanılmaz bir yerde CEO'sunuzdur. Dünya kadar para kazanıyorsunuzdur ama toplantı salonunda bir anlık o öfkenize ya da ne bileyim o zor durumda sizi ele geçiren o duyguya kaptırırsınız kendinizi ve işinizi kaybedebilirsiniz. Yani işte o duyguyu bulmaya çalışın. O zor durumlarda hissettiğiniz o duygu ne?
İletişim, insanlarla o harika iletişim kurmanızın önündeki en büyük engeldir. Engellerden biridir o duygu. Mesela şu soruları sorun. Bakın, bir duygunun etkisinde kalmak ayrı bir şeydir. Şu anda hangi duygunun etkisinde kaldım? Hangi duygu bu? Ne hissediyorum? Diye sormak başka bir şeydir. Bunu sorduğunuz anda artık o duyguyu tanımlamaya çalışıyorsunuz demektir. Duyguyu masanın üzerine koydunuz ve artık onu inceliyorsunuz. Şu anda etkisi azalmış olabilir, azalmıştır. Tam olarak sorun. Şu anda hissettiğim duygu tam olarak ne? Bundan sonra ne zaman karşılaştım? Bu duygu şu anda amacıma hizmet ediyor mu? Mesela sizin kariyer hedefiniz ne? Bu duygu sizi nereye doğru götürüyor? Ben ne istiyorum? Bu duygu beni nereye götürüyor? Evet. Karşımdaki insan acaba ne oldu da bu şekilde davrandı? Bu da karşınızdaki insanlarla empati kurmanızı sağlayabilir. Güzel bir sorudur. Şimdi meydan okuyan bir soru. <laughs> Sümeyye, sen cevap verebilirsen çok sevinirim. Bu fotoğraf küçük bir prens var.
Tabii ki.
Bir yerlerde, bu fotoğrafın bir yerinde küçük bir prens. Sence nerede?
<laughs> Eşeğe binen <laughs> çocuk diyebilir miyim acaba? Ya da <laughs> yani bilemedim.
Belki ailesinin gözündeki küçük prenstir o çocuk. Ama bu fotoğraftaki prens şu asker üniforması giyen kişi. Kendisi İngiliz kraliyet tahtının 3. sırasındaki veliaht prensi Prens Harry. Geçtiğimiz aylarda gerçi kraliyet tahtından feragat ettiğini açıkladı Prens Harry. Arkadaşlar, İngiliz kraliyet tahtının varisleri İngiliz ordusunda görev yaparlar. Osmanlı şehzadeleri küçük yaşlarda sancağa çıkartılırlar. Yani hayatın erken yaşlarında ya da gençken onlara sorumluluklar verilir. Bu sorumluluklarla baş edilmeleri beklenir ki ileride çok daha büyük sorumluluklar aldıklarında bunları yönetebilsinler diye. Başarının en büyük etmenlerinden biri olarak yaşamın karmaşıklığını erken yaşlarda çözmek gösteriliyor. Bu da Malcolm Gladwell'in Outliers isimli kitabındandır. Mesela o dev meşe ağacı örneği de yine Outliers'tandır. Okumanızı tavsiye ederim. Peki İngiliz kraliyet varisleri ve Osmanlı prensleri. Peki bir de şuraya bakın. Arkadaşlar, bu insanlar o demin toplantı salonu var ya, o toplantı salonunda milyon dolarlık anlaşmalara imza atan ünlü insanlar. Bakın Rachel McAdams, Angelina Jolie, işte Patrick Dempsey, Johnny Depp. Arkadaşlar hepsi o toplantı odasında o harika anlaşmaları yapmadan önce yaşamlarının erken yıllarında çok daha farklı işlerle çalışmışlar. Yaşamın karmaşıklıklarını çözdükleri işler bunlar. Kasiyerlik, garsonluk, işportacılık yapanlar olmuş. İşte o nedenle o toplantı salonunda harikalar yaratmışlar. Şimdi ben size demiyorum ki gidin bir yerlerde işte garsonluk yapın, kasiyerlik yapın. Hayır.
Yani ama sizin elinizde zaten çok daha harika bir imkan var. Ne o? Öğrenci kulüpleri. Size iş hayatında ya da o okuduğunuz okulla ilgili gerekli olan bütün bilgiler verilir arkadaşlar okulunuzda. Ama o bilgileri nasıl kullanacak olduğunuzu öğrenci kulübünde öğrenirsiniz. Orası iş dünyasının bir simülasyon alanı gibidir. Öğrenci kulüplerinde sorumluluk almanızı isterim. Bunu doğrudan size tavsiye ederim. Ne demek bu? Bir kulübe bakın. Kulüpteki bölümlere bakın. İşte ne? Bütçe, finans değil mi? Yeni üye ilişkileri, işte Ar-Ge. Bakın bu bölümlerin hepsi zaten bir şirkette de var. Tıpkı kurumsal bir şirketin organizasyon yapısı gibi. Geçtiğimiz yıl benim mentilerimden bir tanesi bir öğrenci topluluğunun başkanı kendisi. Zirveye 2 gün kala bir zirve yapıyor. İşte 600 kişi konferans salonu dolduracak bilmem ne, yani harika bir zirve ve bir de ana sponsoru var. Ana sponsor Türkiye'nin en büyük şirketlerinden bir tanesi. İsim vermeyeyim. ABC Anonim Şirketi diyelim. Herkesin bildiği dev bir şirket. Bu şirket ana sponsor. Zirveye 2 gün kala arkadaşımızın topluluğu fakülte yönetiminin kendilerine tahsis ettiği konferans salonunu kaybediyor. Ne demek kaybetmek? Başka bir kulübe vermişler. Salonu başka bir kulübe tahsis etmişler. 2 gün kala salon yok ortada ve zirve yapılacak. Arkadaşım arıyor ilgili şirketin genel müdür yardımcısını. Adı ne olsun? Sümeyye. İşte Sümeyye Hanım, küçük bir sorun yaşıyoruz. Aslında büyük bir sorun. İşte biz salonu kaybettik. İşte zirve olmayabilir falan filan. İşte kadın demiş ki İlker'cim niye üzülüyorsun? Neden sıkıyorsun kendini? Rahat ol. Olur böyle şeyler. Olur olur. Hiç sorun değil. Sen rahat ol. Yalnız demiş size yani sizin kulübünüze 20 bin liralık kadar bir tazminat davası açmak zorundayız. Bizimki anlamadım ne demiş? 20 bin lira kadar tazminat davası. Hani işte kırlangıçlar yaptık, o kadar servis masaları, işte yiyecekler, kuru yemişler falan filan. Bunun maliyeti var. Ama sorun değil, ödersiniz. Nasıl ödeyebilir? Yani öğrenci zaten o. Arkadaşım ve tüm ekip <laughs> yani o salonu tahsis eden bölümün kapısında yattılar o 2 gün boyunca ve o salonu aldılar arkadaşlar. Bakın eğer o yaşta böyle bir sorunu çözebiliyorsanız o toplantı salonuna girdiğinizde 35 yaşınızda inanılmaz şeyler yapabilirsiniz. Arkadaşım dediği şey de daha enteresandı. Ben sadece bir kulüp yönettiğimi düşünüyordum. Ama kadın bana iş adamı muamelesi yaptı dedi. Evet, sen zaten iş dünyasından insanları çağırıyorsun etkinliklerine. Sen zaten iş dünyasının tam ortasındasın. Ve evet bir iş yapıyorsun. Anlamı geliyor mu bilmiyorum arkadaşlar bunlar. Yani tam
İlker Bey, çok pardon. Şöyle bir soru geldi.
tabii ki.
İletişimde özellikle aynı ortamda çalıştığımız insanlarla, yani iletişimde en önemli unsur nedir? Nasıl uyum sağlayabiliriz?
Frekans. Aynı frekansa girmek. Aynı frekansa girmek. Bakın binlerce yıldan beri, o mağarada yaşayan atalarımızdan beri, tamam mı? En önemli şey güven oluşturmaktır karşınızdaki insanda. En önemli şey güven oluşturmaktır. Güven zamanla oluşur. Bir anda oluşmaz arkadaşlar. Yani bir insanı tanımakla ilgilidir. Sümeyye, 20 yaşındasın, 21 değil mi? 22 yaşındasın.
Doğru mu?
20 yaşındayım, evet.
Yani 20 yıldan beri kendinle birlikte yaşıyorsun, doğru mu?
Evet.
Evet. Peki 20 yıldan beri birlikte yaşadığın o kızı ne kadar iyi tanıyorsun? Onun rüyalarını biliyorsun, hayallerini, kabuslarını biliyorsun, değil mi?
Evet.
Peki onu ne kadar iyi tanıyorsun?
Yani tam olarak tanımıyorum ama iyi tanıdığımı düşünüyorum kendimi.
Ama hiç durup şöyle bir şey dediğin oluyor mu kendi kendine? Aa bak ben bunu da yapabiliyormuşum. Aa ben bunu yapabildiğimi fark etmemiştim daha önce.
Aa, evet. Bazen böyle şeyler oluyor.
Yani 20 yıldan beri tanıdığın en iyi arkadaşını aslında çok iyi tanımıyor olabilirsin, doğru mu? Peki herhangi bir insanı 3 saatte, 5 saatte, 10 günde ne kadar iyi tanıyabilirsin?
Evet. Çok tanıyamayız.
Arkadaşlar aynen.
Evet.
İşte güven karşındaki insanı tanımakla ilgilidir ve bu tanıma yolculuğu ömür boyu devam eder. Ama aynı frekansa girmek 5 dakikadır. Karşınızdaki insanla aynı frekansa girmek 5 dakikadır. Peki o frekansa nasıl girilir? Bu soruyu soran arkadaşım gerçekten merak ediyorsa, öğrenmek istiyorsa, bu konuda sıkıntıları varsa beni arayabilir.